Merhaba herkese, kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Bugün benden beklediğiniz ev turu videosunu çekiyorum. Süslenecektim aslında, makyaj falan yapacaktım. Güzel görüneyim istedim. Ancak öyle bir şey yapmaya kalksaydım muhtemelen bu videoyu çekemeyecektim. O yüzden hemen evi temizleyip kamerayı açtım. Şimdi burası benim evimin girişi. Şöyle göstereyim ileri giderek. Şimdi bu girişin sağ tarafında mutfak, yatak odası, karşısında banyo, sol tarafında da çocuk odası ve oturma odası var. Bu arada kameraya bakmayı sürekli unutuyorum. Lütfen kusura bakmayın, yani o kadar da deneyimli bir influencer değil. <laughs> Öncelikle mutfaktan başlayacağım. Dediğim gibi burası kapı girişi. Kapı girişinin sağ tarafında şöyle mutfak var. Hem kendimi çekip hem evi nasıl çekeceğim bilmiyorum ama inşallah bir şey anlayabilirsiniz yani videodan. Böyle girdiğim zaman beni bu küçük mutfağım karşılıyor. Tatlı tatlı bir mutfak. Her şey çünkü elimin altında bu şekilde. Şöyle göstereyim. Şöyle bir sürü dolabı var. Kullanışlı o yüzden dolap fazlalığı olduğu için. Ocağım burada. Burada şöyle bir tezgahım var. Beni hep zaten şu açıdan görüyorsunuz ya da bu açıdan görüyorsunuz. Yemek yaparken şöyle düz haliyle görüyorsunuz. Burada bahtsız kadersiz bir dolabım var. Bunun kaplamalar, bu da kalkıyor aslında. Şöyle göstereyim. Kaplaması kalkmış ve bu kaplamayı sökmüş bir önceki kiracı. O yüzden şuraları falan ne kadar silersem sileyim geçmiyor. Onlar benimle alakalı değil. Lütfen bana kızmayın. Çünkü ben pis değilim. Benim mutfağımın şöyle bir özelliği var. Bu her mutfakta olan bir özellik değil. Sadece benim mutfağımda var. Ne zaman gelirseniz gelin burada demlenmiş bir çay her zaman var. Çünkü ben çay içmeyi çok severim. O yüzden de demirim inanılmaz düşüktü. Kanım inanılmaz düşüktü. Doğumdan sonra bana kan ilacı yapmak zorunda kaldılar. O ilacı yapmasalardı bir puan daha düşseymiş eğer demirim, kanım, kan nakli yapmak zorunda kalacaklarmış. Bu da öyle bir bilgi. Şöyle tekrardan göstereyim. Hatta arka kameraya geçeyim, öyle göstereyim. Çekiyorum. Böyle mutfak dolaplarım var. Şurası küçük minik bir tezgah. Burası böyle ocak, fırın. Böyle bir mutfak. Böyle bir mutfak. Şimdi mutfaktan çıktım, tamam mı? Hemen yan tarafıma adım attığım zaman burada yatak odasını görüyorsunuz. Bizim yatak odamız biraz küçük. Biz buraya bu park beşiği de çok zor sığdırdık zaten. Böyle yatak, dolap ve park beşik ve makyaj masası. <laughs> Burası biraz karışık. Burayı toplamaya vaktim olmadı. O yüzden lütfen kusura bakmayın. Hemen arka kameradan burayı hızlıca göstereyim. Buradan çıkayım çünkü burada gösterecek başka bir şey yok. Yatağın duvar tarafına böyle geçiş olmadığı için yatağın üstü böyle çok alelade toplanmış. O yüzden kusura bakmayın. Burada şu çocuğumun uyku tulumu, park beşiği var.
Burada yine de her ihtimale karşı bir battaniye. Şöyle her evde olduğu gibi tabii ki dolabın üzeri maalesef dolu. Burada kameram var çocuğumu izlemek için. Böyle bir yatak odası. Hemen yatak odasından geri çıktım. Arkamı döndüm. Yani yüzümü dış kapıya doğru döndüm. Burada banyom var. Şimdi bir şey diyeceğim. Duşakabinim kireçli. Beni yargılamayın. Çünkü gerçekten vaktim olmuyor. Şöyle görün yani. Kireçli ne yapayım? Hepimizin olmuş olabilir yani zamanında. Böyle bir banyo. Hemen burayı da arka kameradan göstereyim. Şu şekilde bir banyom var. Şöyle. Burada çocuğumun küveti var. Bu kirli sepetim. Ya şuraya şuna dolduracak bir şey bulamadık. Bunu ben mutfak için aslında bir önceki evde görümcem hediye etmişti bana ama bir şey bulamadık yani. Ve buradaki havalandırmadan inanılmaz çirkin bir ses çıkıyor. Buradan hemen çıkıyorum. Kapıdan girdim. Benim burada yatak odasına doğru bir koridorum var. Bir de buradan böyle çocuk odasına ve oturma odasına doğru bir koridorum var. Kartalcığım da uslu dururken ben hemen bir çocuk odasını göstereyim. Çocuk odasının kapının girişi bu şekilde. Kartal'a yaptırdığım hastane süsünden kalma bu. Hemen buraya yapıştırdım. Şimdi bana şöyle bir şey söylendi. Hemen sizi şöyle koyayım. Bu büyük boy bir yatak, tamam mı? Zaten storylerimde belki görmüşsünüzdür. Bu hepimizin çocukken imrendiği, beğendiği çilek arabalı yatak. Ve bana hep şöyle çok yorumlar gelmişti. Daha önceden hani bu kadar büyük bir kitlem yoktu ama ben paylaşmıştım çocuk odasını ve işte küçücük bebeğe arabalı yatak mı alıyorsunuz? İşte beşik nerede falan gibi yorumlar aldım. Şöyle bir şey açıklık getirmek istiyorum. Bir bebek bir beşiği maksimum 1,5-2, hani taş çatlasın 2,5 yaşına kadar kullanacağını düşünüyorum ben. Ki çevremden aldığım yorumlar da hep şöyleydi. Beşiklerin kullanılmadığına ve çocukların beşikte yatmadığına dair çok fazla şey duydum. Dolayısıyla da böyle bir şey tercih ettim ve böyle bir şey tercih ettiğim için de açıkçası çok mutluyum. Çünkü Kartal 1 yaşına gelir gelmez bu yatakta yatırmayı planlıyorum. İnşallah da planlarım gibi olur. Çocukları çok kolay ayıramıyormuş ebeveynler yanlarından ama biz ayıracağız inşallah. Şimdi odayı göstereceğim. Evet, burada böyle bir arabalı yatağımız var. Şöyle. Şöyle oyun parkı, oyun alanı aldık işte. Şu Kartal'ın kirlisi, onlar yıkanacak artık. Böyle burası bu şekilde. Gördüğünüz gibi arabalı yatak, oyun alanı. Burada bir oyuncak dolabı var ama ben bunu şimdilik bezlerle ve ıslak mendillerle, ıvır zıvırlarla doldurdum. Çünkü henüz Kartal'ın bir oyuncağı yok yani. Kartal şu anda 3 ayına falan yaklaşıyor.
Ve burada da böyle bir dolabımız var. Bu şekilde göstereyim. Bu kapının arkasında bebek arabasının ıvır zıvırları var. Gördüğünüz gibi şurası gene dolu. Yani bilmiyorum, ben bir türlü şu dolapların üstünü boş bırakamadım. Hiç de estetik ve güzel durmuyor ama yapabilecek hiçbir şeyim yok bunun için. Böyle gördüğünüz gibi bu şekilde bir oda. Sıra oturma odama geldi. Bu arada benim girişimde şöyle bir portmantom var. Göstereyim. Giriş, mutfak, koridor, portmanto, çocuk odası ve oturma odası. <laughs> Şöyle bir bakış atalım. Kartal da burada. Ellerini görüyorsunuz böyle böyle. Ay şey de var ya, ne kadar yamuk duruyor şu koltuk örtüm, çok yamuk duruyor. Ama beni affedin artık. Zaten artık hepimiz birbirimizi biliyoruz, tanıyoruz. <laughs> Nereden tanıyoruz? Şöyle göstereyim. Burada çok büyük bir boy aynam var. Burada yılbaşı ağacım var. Kaldırmaya üşendiğim. Hala duruyor orada. Ama kaldıracağız inşallah. Şimdi arka kameraya geçeyim, size oturma odasında güzelce göstereyim. Şimdi kapıdan böyle girdik. Benim şu çirkin koltuk örtümle karşılaştık. Buradan kendimize bir selam verdik. Selamünaleyküm. Ondan sonra döndük. Böyle bir L koltuğum var. Şöyle. Burada böyle bir yemek masam var. Şurada şöyle bir camım var. Şu poşet, yani ben balkona çıktığımda story'imde görüyorsunuz. O poşetten tutup çekiyorum kapıyı ve kapıyı kapatıyorum içeri soğuk girmesin diye. Şöyle büyük bir televizyon ünitem var. Bu televizyon ünitesi biz eve geldiğimizde buradaydı. Yani bu aslında ev sahibinin. Biz burada kiracıyız. Şöyle tekrardan bir göstereyim. Yani ev bu şekildeydi. Şöyle tekrardan döneyim. Kendimi göstereyim. Şöyle mantığını anlamanız için çocuk odası, koridor, kapı girişi, mutfak, yatak odası ve banyo. Evim genel olarak bu şekildeydi. Bizim aslında Esenler'de kendi evimiz de var. Ancak biz oradan buraya taşındık. Çocuk olacağını öğrendiğimiz zaman bir site ortamında büyümesini istedik açıkçası. Ve bu sitenin de olanakları gerçekten beklediğimizin çok çok üstündeydi. Ve İstanbul'un çok merkezi bir yerinde olmadığı için kira olarak da, yani o zaman ilk geçen yıl biz Haziran'da kiraladık. Geçen yılda diyemeyiz yani 6-7 ay falan oldu buraya taşınalı. Biz kiralarken tabii ki kira olarak yüksekti ama şu an 2025'e de girişimizle şöyle diyebiliriz. Normal bir apartman dairesinin kirası şu anda bu kadar. Ha tabii biz de zam alacağız Haziran'da. Ne kadara çıkacak belli değil şu an için ama İstanbul'un biraz dışına doğru kaldığı için oturduğumuz site diğer sitelere nazaran, yani daha merkezi yerlere nazaran daha uygun fiyatlı. Başka merak ettiğiniz bir şey varsa onları da gösterebilirim. Hemen bugün bu videoyu editleyip yayına sokmayı planlıyorum. Çünkü gerçekten bekleyen birkaç kişi var ve o birkaç kişinin fikri bile benim için çok önemli. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, bana abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Hadi bana eyvallah.